Ta Almanyalardan buraya kadar araba sürdüm. Eşekli şeyde de durmadık anasını satayım. Benzinlikte de durmadık. Benzinimiz bitiyor. Aha dur bakayım, şurada benzinlik var. Üf, burada da Avrupa benzini bulunmaz ki. Ah siktir. Evet. Bitti. Serdar biraz ittirsene ya şu arabayı şeye kadar. Benzinliğe kadar. Üf, kadına bak ya.
Hayırdır beyefendi Serdar kim?
Hiç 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 Kezban gibi değil böyle. Kezban evlenmeden vermeyenlerden. Bunu var ya üf. <laughs> İttir ittir ittir.
Evet.
Ee, tamam.
Ne koyayım?
<laughs> Alo ne koyayım? Bayan. <laughs> Sigaranızı yakmak istemiştim ama siz çok hızlı davrandınız.
Burada. Pompaların yanında. Sigara mı içeyim?
<laughs> Nereye gidiyorsunuz?
Tam şu.
Bırakayım sizi. Şu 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 gördüğünüz Mercedes benim.
Oo, iyiymiş. Gidelim.
Ee, Ben Almanya'da çalışıyorum.
Ha neresinde?
E, München'de.
Münhen mi?
Mü- Mü- München'de. <laughs> München'de B M W fabrikasında çalışıyorum.
Aman koyayım herkes de zaten orada ya B M W'de çalışıyor ya Mercedes'te. Kimse yerleri süpürdüğünü söylemiyor.
<laughs> Götüreyim mi bayan?
Ben, kime?
<laughs> Seni seni. Nereye gidiyorsun? Götüreyim gel.
Ha gideceğim yere.
Ha, tabii tabii.
Tamam.
Çok güzelsiniz vallahi bayan. Ee, çok beğendim ben sizi.
Hmm. Yavaş be nasıl çarpıyorsun?
Bakayım.
Sağına soluna baksana.
Bakayım. Of. Yalnız memeleriniz de harikaymış gerçekten.
Arkadaşım önüne baksana sürsene.
Ee, sürüyoruz bayan.
Sen de sen de uzaktan Metin'e yakından götüme benziyorsun aynı.
Bayan valla memeler çok güzel. Bacaklar çok güzel Allah.
Bir kere daha meme deme. Şimdi sür arabayı usulca. Bir kere daha meme deme. Dümdüz sür.
Ama memeleriniz çok güzel bayan.
Bak, yola bak yola bak. Memelerime bakma yola bak.
<laughs> Allah. Niye rahatsız mı oluyor?
Yola bak yola bak.
Lo- Rahatsız mı oluyorsunuz memelerinize bakmamdan bayan?
İndir indir beni ineceğim şurada. İndir.
Ya niye, ne güzel gidiyorduk ya.
İndir ineceğim ben seni polise şikayet edeceğim.
Üf.
Senin arabanın tekerine.
Ha.
Yürü.
Aa ulan. Aa, ne yaptın? Bayan kapının ağzına sı- içine sıçtın kapının.
Yani kapına da sana da şimdi.
Aa. <laughs> Kapının içine sıçtın bayan.
Al senin kapına da sana da.
<laughs>
Hadi git şimdi yoluna. Git buradan.
Sen önce <laughs> Mercedes'e nasıl binilir onu öğren bayan.
Lan yürü git.
<laughs>
İşte adam seni.
Hadi be oradan.